Arkadaşlar yine devam ediyoruz. Kardeşim beni ispiyonladı. Aldı geldi bilgisayarda sıra bende dedim. Kasada tabi. Biliyorum benim eski bilgisayarı verdim ona. Minecraft oynasın diye. Diyor sıra bende. Vermeyince de anneme şikayet etti beni ya. Lan geliyor. <laughs> Sıkıntı. Birkaç tane giriş yapmayı planlıyorum. Böyle en altında göstereceğim. Yani bunları birleştirmeyi de düşünüyorum. Yakalandık ya. Tamam, bir ara Enes Batur kanalını kapatmıştı, tamam mı? Servisteyken şeye denk geldi Enes Batur'un kanalını kapattığı anda. İspiyonlarsa sıkıntı. Ulan benim bilgisayarda ne var Allah aşkına? Millet benim bilgisayarı kullanmak istiyor. Sanki internet kafe bilgisayarı ya. iki bin altmışlı bilgisayarımdan ne istiyorlarsa evdekiler. Allah aşkına. Ben bunu da kuruyorum şeyi. Okudum, kabul ediyorum. CapCut'ı kurdum bu arada videoyu birleştirmek için. Çıkış çıkış çıkış. Kastırıyor kastırıyor bilgisayarı kastırıyor. Kapat kapat, bilgisayarı bayağı kastırıyor. Kapat kapat, bilgisayarı kastırıyor kastırıyor. Yanlışlıkla bir nokta yirmi bir nokta on sürümünde açmışım. Minecraft'ta bin yirmi dört chunk. Sonsuz chunk. <laughs> Yani bir chunk'ta on altı blok göre blok çapında bir yer görebiliyorsak en fazla. O bir sonsuz chunk'ta on altı çarpı sonsuz büyüklüğünde görebiliyoruz herhalde. Yeni mağazaları da yapıyoruz. Bu herhalde bin seksen p olmayabilir.
Bilgilendireceğim galiba. Ya da ayrı ayrı yayınlarım. Kısım bir, kısım iki şeklinde. Part iki demiyoruz ama ha. Oh, şurayı da temizledim ya Rabbi. Buraya büyük bir market açmayı planlıyorum. Ama buradaki arsayı da şey veririz ha. Hepinize bağırışlar var. Bunu benden çıkaracaklar. Ulan bize matematik hocamız M E B'in örnek sorularını verdi, tamam mı? Performans görevi olarak yüz gram yağlı yoğurttaki kalori değeri. Ben nereden bileyim yüz gramdaki kalori, yoğurttaki kalori değerini? Sütaş yoğurt ustası mıyım Allah aşkına? Allah size akıl fikir versin diyorum. Allah bu insanlara akıl fikir versin değil mi arkadaşlar? <laughs> Yani buraya bu kadar arsa da çüş yani. Bakalım şu kadar. Bence bu kadar yeter ya arsa. Markette birazcık daha büyütürüz. Birkaç tane daha giriş yapacağım A V M'nin otoparkına. <clears throat> Kaç blok yapmışız biz? yedi. bir, iki, üç. Ne lan? Ha, Optifine'da açık değil ya. Sürümün Optifine'ı yok. O yüzden <laughs> yakınlaştırma da yok. Ne güzel güzel. Ne var lan orada? Hey. Ne var orada? Ya da başka yere yaparız düşünüyorum. Bir dahaki videoda düşünürüm onu. Ulan ben ne ara beş dakika oldu? Ya dört K çekiyoruz ya videoları. sekiz K Türkiye'de çok izleyen yoktur yani. sekiz K kamera çeken şeyleri biliyor musun? Birkaç telefon var. S yirmi üç Ultra var. O kadar yani benim bildiğim. S yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, dört K çekiyor. dört K diyorum, sekiz K. Bence bu kadar ama dar da oldu ha.
Bura çok iyi. Bir dakika. Yani buraları düşünüyoruz. Buraya şey yapmayı düşünüyorum. İnşaat yapı market. Şuraya süpermarket yapmayı, süpermarket yapmayı düşünüyorum. Ya içeride ne yapıyorlarsa artık. Kim bilir. Allah bilir ne yapıyorlardır.
Ya sen oynayayım.
Ya video çekiyorum, çıkar mısın Zeynep?